Zihinsel gelişimi bütünsel yaklaşım gösteren bir eğitim sistemi. Brainfit'teki öğrenme sisteminin spora yansıması olarak ben öyle düşünüyorum.
Nejdet Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir BrainFit velisisiniz.
Evet.
BrainFit sizin için ne demek?
BrainFit mesleğim açısından, yani fizyoterapist olduğum için o açıdan baktığımda BrainFit eğitim sistemine bilimsel temelleri olan kişinin böyle zihinsel gelişim alanlarına eğilip test yapıp yeterli ve yetersizliklerini belirleyip kişiye bireysel olarak uygulanan eğitimler sonunda zihinsel gelişimi bütünsel yaklaşım gösteren bir eğitim sistemi.
Bir kızınız var.
Evet.
Kızınız BrainFit öğrencisi.
Evet.
Kızınızda BrainFit öncesi ve sonrasında ne gibi değişiklikler gördünüz?
Kızım sporcu, yaşamında çok geniş yer alan bir spor çalışma şeyi var, sistemi var. Bir de günlük hayattaki gözlemlerimiz var. İkisinden de bahsedeyim. Günlük hayattaki bazı yaptığı işleri çok daha hızlı algılayıp hızlıca yerine getirebiliyor. Sporda da antrenörlerden aldığımız geri bildirimlere göre çok daha kolay ve hızlı algılayıp yerine getiriyor antrenmanlardaki yapacağı çalışmalarla ilgili. Öyle geri bildirimler aldık antrenörümüzden. Hani daha hızlı ve daha kolay öğreniyor diyebilirim.
Aslında zihnini yeniden şekillendirmesi hızlanmış oldu.
Evet.
Kızınız aynı zamanda bir şampiyon. Bu şampiyonluk sürecinde sizin gözlemlediğiniz neler vardı?
Evet, yüzücü. BrainFit eğitim sistemi ile ilgili şöyle söyleyeyim. Kızım yarışmalara katılıyor. 4 kez yurt dışına gitti. Milli sporcu. Son yarıştığı yarışmadan bahsedeyim isterseniz. Avrupa'da, İtalya'da yapılan bir Avrupa Şampiyonası oldu geçtiğimiz hafta. Orada yarıştı ve gümüş madalya aldı. Ve katıldığı, yani gümüş madalya aldığı yarış antrenmanların dışında sıra dışı bir yarıştı. 200 metre karışı 25 metrelik havuzda yüzdürdüler. Normalde antrenmanlar sırasında sporcunun yapmadığı bir şey bu. 100 metre karışık 25 metrelik havuzda uygulanıyor. 200 metre karışıksa 50 metrelik havuzda da uygulanan bir yarışma şekli. Ama bu 25 metrelik havuzda o dönüşleri, hareketleri hepsini algılayıp diskalifiye olmadan bitirmesi bize Brainfit'teki öğrenme sisteminin spora yansıması olarak ben öyle düşünüyorum. Yani bunu antrenman da yapmadan gitti. 25 metrelik bir havuzda 200 metre karışık antrenmanı yapmadan gitti. Rutinin dışında bir yarışmaydı, demin de söyledim. Ve diskalifiye olmadan bitirmesi, hani o dönüşleri sadece anlattığımız şekliyle yapması bizi şaşırttı. Ve Brainfit'in spora yansımasını, spordaki öğrenmeye yansıması olarak görüyorum ben bunu.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi aynı süreci bir de şampiyonumuzdan dinleyelim. Alkışlarla İrem geliyor.
Şampiyon hoş geldin.
Hoş buldum.
Senin için bu süreç nasıldı?
Yani güzel de geçti.
İtalya'da yarışırken başarının sırrı neydi?
Evet. Ciddi olarak hızlı yapmak, odaklama, eğlenceye ciddi bakmak gerekiyor. Yani. Ben BrainFit'i çok seviyorum. Bazen gittim, canımı çekti. Hiç seslenmem. Başka yoktu yani.
En son olarak kızınızla yaşadığınız başarıdan sonra BrainFit'e gelmeyi düşünen kişilere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet. Evet. Bence BrainFit'e gelmek için bir eksiklik, bir tanı beklemeye gerek yok. Hani her yaştaki çocuk, özellikle öğrenme süreci devam eden her yaştaki çocuk gelip en azından bir test yaptırıp zihinsel gelişim alanlarında hangisinde yeterli, iyi kullanıyor, hangisinde az kullanıyor onu bile görebilir. Yani ben herkese tavsiye ediyorum BrainFit'e gelmeyi. Çünkü bütünsel bir yaklaşım gösteren bir eğitim sistemi olduğu için hani öğrenmesi normal giden, böyle dışarıdan gözlemlendiğinde hiçbir eksiği olmayan bir öğrenci bile BrainFit eğitim sistemiyle öğrenmesini çok daha hızlı, çok daha kolay ve çok daha keyifli hale getirebilir.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.